Babasının kara kuzusu canım kızım benim. Bak aha böyle dikkat et. Narin ellerine kurban olurum seni. Eline melene vurun da. İyi ki yapmışım seni. Bin tane oğlum olacağına bir tane sen ol. Kara kızım, kara böcüğüm benim. Oh, kurban olurum. Altına minder al kızım, üşüdüm. Oradan minder al altına. Minder al. Baban kurban olsun sana. Lan aha böyle mal eşşoğlu eşek. Aha aha aha. Bak. Gördün mü? Yarıdan yarıdan kesiyorsun. Bıçağı suratına vurduğum gibi arkana yularım dep. Erge yatırırım seni bak. Gördün mü seni cinlerim tepeme çıkıyor zaten. Şikilsiz. Ne okulu becerebiliyorsun, ne tarlayı becerebiliyorsun. Sabahtan akşamaca gel beriyle çalsam sana böyle yüreğin ferahlamaz ya. Öyle sinir oluyorum seni. Serseri şu eşek. Bir lan altındaki minderi bir de altına minder almış. Çok piş koruyormuş gibi. Şikilsiz. Benim de iş iştahımı kaçırıyorsun. Kaybol git gözüm görmesin seni. Git orada bir semaver yak. Bunu da beceremem de gerçi. Mal.